Evet, annen seni bugün bana mı bıraktı? Hoş geldin. Ve şimdi de onun meyve saatiymiş. O yüzden sen böyle otur bakalım. Ayakları buradan geçirelim. Hı. Ben de bir bakayım hangi meyvemiz varmış. O çikolatalı donut ama sana göre değil. Heh. Meyvemiz burada. Ne var? Portakal var. Portakal var. Oh, mis gibi de kokuyor. Birini ben yesem birini sen yiyemezsin. O yüzden senin için bu portakalın suyunu sıkacağım. Güzelce bardağa da koydum. Ağzını da kapatalım. Buyurun.
Merhaba Ümit.
Aa, Ayşe hoş geldin.
Ay bu bebiş de kim?
Bıraktılar. Şimdi de onun meyve saatiymiş. Ben de ona güzelce portakal suyu sıktım ve içireceğim. Hadi al bakalım.
Dur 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 dur. Portakal suyu mu dedin?
Evet, taze.
Sen mi sıktın?
Kendim şimdi az önce sıktım.
Bu bebiş biraz küçük galiba. Ha? Küçük küçük. Ümit'ciğim bu portakal suyunu bu bebek içemez ki.
Nasıl yani? Neden?
Şöyle portakal evet çok güzel, C vitamini, güzel bir meyve ama asidik bir meyve olduğu için 1 yaşından önce bebeklere ne yazık ki verilmez. Alerji yapabilir, pişik yapabilir asitli olduğundan dolayı. O yüzden sen ona bence başka meyve yedir.
Eyvah, ben bilmeden neler yapıyormuşum. Ama Ayşe benim maalesef başka meyvem yok.
O zaman şöyle yapalım. Sen bu meyve suyunu kendin iç. Tamam mı? Bu bebiş de emziğiyle oyalansın. <laughs> Ben manava gidip meyve alıp geliyorum.
<gasps> Abi çok iyi olur ya. Çok teşekkür ederim Ayşe. Bebiş, sana bilmeden az kalsın neler yapacaktım. Gel vatandaş gel, gel vatandaş gel. Meyvenin sebzenin tazesi bende.
Geldim bir vatandaş olarak Koca Ayı Bey alışveriş yapacağım.
Oo, hoş geldin Ayşe. Ne vereyim sana?
Ben meyve alacağım ama kendim seçsem daha iyi olacak. Çünkü bebek için alışveriş yapıyorum. Bir bakalım şimdi bebekler ne yer? Ananas yiyemez, asitli. Ama elma yiyebilir. Muz tabii ki yiyebilir. Portakal olmaz. Havuç meyve değil. Sebzeler. Portakal olmaz. Domates olmaz. Armut.
Bu kadar.
Tamamdır.
Buyur.
Kutuya koyabilirsin. Afiyet olsun. Hayır hayır, parmağımı değil, parmağımı değil. Emziğini lütfen. <laughs> Gel bakalım öyle.
Evet, işte geldim.
Hoş geldin Ayşe. Tam zamanda geldin, yoksa bu çocuk benim ellerimi yiyecekti.
Süper süper. Bebeğin yiyebileceği çok güzel meyveler aldım. Şimdi bunlardan güzel bir meyve püresi yapayım. İlk önce tabii meyveleri güzelce yıkamak gerek. Şimdi doğrayalım hemen. Ortadan ikiye kesmek yeterli olur. Meyve rendesi. Muzu da soyalım. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Muz ezilsin. Evet. İşte meyve püresi hazır. Bebeğe yedirebilirsin Ümit'ciğim.
<laughs> Bayağı güzel bir meyve tabağı oldu. Hadi bakalım. Aç ağzını. Önce emziği çıkaralım. Çok teşekkür ederim Ayşe. Az önce bilmeden hata yapıyordum.
<laughs> Ne demek, rica ederim.
<laughs> Hoşçakalın. Portakal suyunu sen içmek ister misin?
Olur, sen içmiyorsan.
Taze sıktım.